Diyor ki cenaze merasimlerine katıl. Düğün merasimlerinden uzak durmaya çalış. Acayip bir şey arkadaşlar. Çünkü cenaze sana ahireti hatırlatır. Düğün ise dünyaya çeker. He. Bunu duydu, iyi de düğüne de mi gitmeyelim diyen tipler çıkacak kesin. yüzde yüz altta zaten yorumlara yazacaklar. Hayır kardeşim, o anlamda konuşmuyorum ben sana. Düğüne gidersin, takını takarsın, Allah mübarek etsin dersin, kenara çekilirsin. Niye peki düğünlerden uzak durmaya çalışıyor? Düğünler eğer İslam'ı üzeri değilse, yani sohbet, Kur'an yoksa zaten genelde oynamalı, çalgılı, çengeli, bilmem neli. Peki Allah aşkına soruyorum. Bir adam hem halay çekerken haşa ve hem Allah zikredebilir mi? Aklına gelmez be. Allah Allah, yok oradan bir tane daha horon çal, kolu bastı çal oradan der. Devam eder davasına. Ama diyor cenaze merasimlerine katılırsan cenaze sana ahireti hatırlatır. Bak hadis-i şerifte şöyle geçer. Bu hadis-i şerifi mealciler, Vahabiler inkar ediyor. Etsinler, onlar zaten inkar etmediği bir şey yok ki. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Bir insan oynamaya başladığı zaman şeytan diyor onun iki omuzuna oturur. Bacaklarını sarkıtır. O diyor yorulup oturana kadar şeytan diyor onun omuzundan inmez. Evet. Bunu da geçen bir ara paylaştılar her tarafta. Yine Hüseyin hadis uydurdu. Haşa ve kella. Peki. Onun haricinde düğünler karışıksa oho ila cehenneme zümera. Bununla alakalı yakın bir zamanda konuştuk. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Ama karışık düğün. Bir daha söylüyorum. Babamın oğlunun düğünü olsa gitmem dedim. Gitmeyeceksiniz siz de. Yok onun düğünü, yok bunun düğünü, yok şunun düğünü gibi şeylere Allah aşkına uzak duracaksınız. Peki cenaze ile ilgili hadis-i şerifler. Şunu açın da mübarekler. Ben dallamayayım şimdi. Cenaze ile ilgili hadis-i şerifler arkadaşlar, Allah için iyi dinleyin. kırk Müslüman bir Müslümanın namazını kılarsa, hadi bakalım. Bak ben ölürsem kırk kişi toplayın ha, tamam. Oğlum illa ki öleceğiz. Kazık mı çakacağız mı? <laughs> Allah Allah. Estağfurullah. Tamam deseniz oğlum, anlaşalım, yoksa sohbet uzayacak. Neyse. kırk Müslüman bir Müslümanın namazını kılarsa Allah Celle Celaluhu ölü için yaptıkları duayı kabul eder. Müslim'de geçer. Kaynağa bak, Müslim. kırk kişi bir Müslümanın cenazesine katılırsa diyor ya. Bir de dua ederse. Allah Allah. Allah Celle Celaluhu onun duasını kabul eder. Bir de adam kötüyse. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi.
Bir Müslüman ölür de üç saflık Müslüman bir cemaat namazını kılarsa, üç saf. Anlaştık mı arkadaşlar? Üç saf.
Anlaştık hocam.
Tamam, hadi bakalım. Ben zaten vasiyetimi söyledim bak arkadaşlar. Olur da ya Rabbim hepimize hayırlı uzun ömür versin. Amin.
Amin.
Ben ölürsem inşallah takva üzere yaşayıp, yani adam gibi yaşayıp ölürsem Rabbim ayağımızı kaydırmasın. Amin.
Amin.
Cenazem buradan Bağcılar Meydanı'ndan kaldın inşallah. Ee, Rabbim Cübbeli Ahmet Hoca'na hayırlı uzun ömür versin.
Amin.
Eğer ben ölürsem o yaşarsa cenazemi de o kılır inşallah. Buradan da vasiyetimi söyledim. Vallahi gelmese de ahirette görüşürüz yani. <laughs> Neyse. Sakın siz kıldırmayın ha. Siz kıldırın Allah muhafaza yani. Bütün cenaze yanar aşağı. Neyse. <laughs> Üç saflık bir Müslüman cemaat namazını kılarsa o kişi diyor cennete girmeye hak kazanır. Tirmizi. Bak kesin cennette değil ama cennete girmeye hak kazanır. O üç saflık Müslüman bir cemaat. Niye arkadaşlar? Hüsnü şehadet edecek. Cenaze namazında Allah Allah yüz Müslüman bulunan bir mevtayı Allah Celle Celaluhu mutlaka affeder. Taberani'de geçiyor. Subhanallah ya. Bir Müslüman, bir Müslümanın iyi olduğuna dört komşusu şahitlik ederse, dört komşusu şahitlik ederse, Allah Celle Celaluhu ben sizin bildiğinizi kabul ettim. Bak kabul ettim diyor. Zaten biliyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Kabul ettim. Onun diyor bilmediğiniz hususlarını da affettim buyurur. Allah Allah. Mübarekler ya. Acayip bir şey ya. Komşunuza iyi davranın arkadaşlar. Hakikaten bak. İyi komşular bırakın etrafınızda. Ya sitede oturuyoruz, kimse kimseyi tanımıyor. Ya mübarek adam binada gördün selamünaleyküm de. Asansör gördün selamünaleyküm de. Adam selamdan anlamıyor. Hayırlı sabahlar de. Ne diyeyim babacığım şimdi yani? Hayırlı günler de. Bir yerden bağlayın. En azından öldüğün zaman adam hakkını helal etsin kardeşim. Komşuluk hakkı. Bir Müslümanın iyiliğine dört Müslüman şahitlik ederse, bir Müslümanın iyi olduğuna dört Müslüman şahitlik ederse Allah Celle Celaluhu onu diyor cennetine koyar. Kaynak ne? Buhari. Aman ya Rabbel Alemin. Bir müminin cenazesinde kırk Müslüman bulunursa Allah Celle Celaluhu o kırk kişi bu Müslümana şefaatçi kılar. Müslim'de geçer. Şimdi bak hemen mevzuyu bir parantez açalım. Sen ne diyor herkese şefaat bilmem ne, estağfurullah. Peki Rabbimiz ne diyor? Estaizu billah bismillah. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Allah Celle Celaluhu'nun indinde, Allah Celle Celaluhu'nun izni olmadan kimse kimseye şefaat edemez. Bak izni olmadan diyor ayet-i kerimede. Kesinlikle şefaat yok diye bir şey var mı ayette? Öyle bir beyan var mı arkadaşlar? Yok. Allah Celle Celaluhu'nun izni olmadan kimse şefaat edemez.
İlk şefaat edecek nedir arkadaşlar? Kur'an. Kur'an-ı Kerim. Evet. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İlk önce Kur'an ne yapacak? Şefaat edecek. O yüzden Kur'an okuyun diyorum size bol bol. Hiç anlamıyorsunuz kardeşim. Yüzüne bakın, ağlayın. Evet. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Açın Kur'an'ı, yüzüne bakın, ağlayın. Niye ağlayacaksın? Ya Rabbi ben ne ahmak adamım. Ben ne bozuk adamım. Bir Kur'an okuyamıyorum be. Burada Kur'an'ı da getirin arkadaşlar. Çabuk şuraya Kur'an'ı getirin. Buradan kaldırdınız geçen bir yere sohbete giderken. Kur'an bak, burada Kur'an yok. Olmaz. Şimdi ne dedik? Şefaat. Heh. Men zellezî yeşfa'u indehu illa biiznih. Ha, olay Vahabilere, merzilere bak arkadaş, hepiniz Ayet-el Kürsü biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Var mı bilmeyen? Maşallah. Heh. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Bu kadar basit. Şefaat yok bilmem ne. Geçin bu işleri be kardeşim. Boş yapmayın ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Ölülerinizi salih bir kavmin arasında defnedin. Çünkü diriler kötü komşudan rahatsız olduğu gibi ölüler de kötü komşudan rahatsız olur. Bak bu konuyla alakalı Cübbeli Ahmet Hocamızın bir çok güzel bir sohbeti var biliyorsunuz, meşhur. Adamın diyor yani kabri yanıyor, senin kabrini tutuştur diyor. Öyle bozuk adamlar var diyor. Anladınız mı mevzuyu? Hakikaten öyle. Yani şu mezarlık konusuna dikkat edin. Yanlış mezara falan gömülmeyin. Geçen bir yerde adamı şey gavur mezarına gömmüşler adamı. Allah Allah. Mübarek adam, öyle iş olur mu ya? Bulabilirseniz düzgün, bilindik, Allah dostu yapabilirseniz. Hey yapamadın, aile kabristanı var, Allah mübarek eylesin. Ne diyeyim şimdi sana ben yani. Ama hadis-i şerifte ne geçiyor? Ölülerinizi salih bir kavmin arasına defnedin. Çünkü diriler, ölü diriler nasıl diyor kötü komşudan rahatsız olursa ölüler de kötü komşudan rahatsız olur. Adamın kabrinin azabı seni rahatsız eder arkadaş. Hadis-i şerifte geçiyor ya. Şaka değil ha. Şaka değil. Yanında Allah dostu varsa hiç merak etme. He, sen de düzgün olacaksın. Sen de şimdi iyi Allah dostunun yanına gömüleceğiz ya. He, o da herkese nasip olmaz. Haberiniz olsun. Demek ki beni Sakız Ağacı şehitliğine gömün. Orada işte Alaeddin Efendi Hazretleri var. Efendi Hazretlerimiz var. İşte Bayram Hoca var. Hızır Hoca var. Oho bir sürü Allah dostu var. Deme, nasip meselesi. Rabbim Celle Celaluhu nasip eylesin. Amin. Amin. Ne dedik? Cenaze merasimlerine katıl. O sana ahireti hatırlatır. Peşine.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.